Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda ne yapmıştık? Kapımızın uzaması için, uzayabilmesi, genişleyebilmesi için bizim bir stretch komutumuz vardı. Parametremizi atadıktan sonra parametremizin üzerine stretch komutumuzu eklemiştik. Kapımıza uzama özelliği kazandırmıştık ve bunu parametrenin properties'ına girip değiştirerek kademeli artış olarak ve belli bir ölçüye kadar artış olarak değiştirmiştik. Ondan sonra move komutuyla kapı etiketimizin bu uzamaya bağlı olarak bu parametre üzerinden belli bir oranda ilerlemesini, hep kapının ortasında kalmasını sağlamıştık. Ve scale komutuyla da yine bu kapımızın genişlemesine, uzamasına bağlı olarak kapı kanadımızın gölgesinin ve kapı açılış yönünün gölgesinin büyümesini sağlamıştık. Şimdi kapımıza yön değiştirme özelliği sağlayacağız. Yani kapı kanadımızın gölgesi ve kapı kanadımızın açılış yönünün gölgesi yön değiştirecek. Kapımız dolayısıyla yön değiştirecek. Bu özelliği sağlayacağız. Geliyoruz flip parametresine. İlk önce parametre kısmından flip parametresini seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra kapımızı tam ortalayarak hizalıyoruz. Dışarıya derken burada wipeout'un dışında kalacak bir bölgeye ilk önce klikliyoruz. Wipeout'un üstüne kliklememeye dikkat ediyoruz. Bu bazı sorunlara yol açabiliyor. Ve gidiyoruz kapımızın öbür tarafına yine klikliyoruz. Görüyorsunuz cursor'ımızın yanına flip state 1 diye bir işaret geldi. Bu düz çizdiğimiz hattın, nokta nokta gelen hattın hemen yanına yine wipeout'un altında ya da üstünde kalmayacak şekilde dışarıya bir yere flip state 1 parametremizi koyuyoruz. Gördüğünüz okumuz geldi, flip okumuz geldi ve bir ünlem işareti geldi yanında. Bu bize flip parametresinin bizden bir komut beklediğini belirtiyordu. Ünlem işaretimiz neydi? Bir hareket, action beklediğini söyleyen bir işaretti. Dolayısıyla geliyoruz, parametremizin hemen altında actions kısmına tıklıyoruz. Bu actions kısmında yine bizim bir flip komutumuz var. Bu action flip. Bunu seçiyorum. Bana parametreyi soruyor. Parametre olarak flip state 1 parametresini seçiyorum. Objeyi soruyor. Obje olarak da bütün kapıyı komutlarıyla, wipeout'uyla, etiketiyle, her şeyiyle birlikte seçerek Enter'a basıyorum.
Görüyorsunuz flip state 1 parametresinin yanına flip 1 komutumuz da geldi. Bu bize ne sağladı? Şimdi bunu göreceğiz. Geliyorum test block kısmına. Test block kısmına tıkladığımda bloğumu seçiyorum. Okum ortaya çıkıyor. Oka bastığım zaman görüyorsunuz eşit bir şekilde kapım yön değiştiriyor. Etiketlerim hiç bozulmuyor. Basıyorum, yön değiştiriyor. Ancak şimdi burada bir şey var. Kapımı uzatıyorum. Buradan oktan çekip uzatıyorum. Görüyorsunuz. Burada flip olduğu yerde kalıyor. Bu bize nasıl bir negatiflik ortaya çıkartacak? Bunu göreceğiz. Flip'e bastığım zaman görüyorsunuz kapım kendi aksından dönüyor. Bunun sebebi flip parametremin uzamaya bağlı olarak ilerlememesi. Biraz önce nasıl etiketimizi ilerlettiysek şimdi flip parametremizi de beraberinde ilerleteceğiz. Close test block diyorum. Bunun için ne kullanmıştık biraz önce? Move komutu kullanmıştık değil mi? Tekrar move komutunu seçiyorum. Bana parametreyi soruyor. Parametreyi gösteriyorum. Uzama için gerekli olan distance bir parametresini. Yönü soruyor. Yönünü gösteriyorum. Ondan sonra objeyi soruyor. Objem flip state 1 parametresi. Enter diyorum seçtikten sonra. Şimdi artık flip state 1 parametresi benimle birlikte, bu kapıyla birlikte, uzamayla birlikte gelecek. Fakat biraz önce ortaya çıkan sorun ortaya çıkacak. Birebir gelecek çünkü. Test block diyorum. Test block dedikten sonra göreceğiz bunu. Ben kapıyı uzattıkça flip state 1 de beraberimde birebir olarak geldi. Kapının ortasında kalmadı. Bunun kapının ortasında kalmasını sağlamak için close test block diyorum. Move komutunu tıklıyorum. Aktif hale getiriyorum. Boşlukta bir yere sağ klikliyorum. Properties diyorum. Özellikler. Bu bize move komutunun properties'ını açmamızı sağlayacak. Minik bir hata verdi. AutoCAD'imizi kapatmadı neyse ki. Burada overwrites birebir ilerlediğini gösteren seçenek var. 1'e tıklıyorum. Hesap makinama tıklıyorum. Buradan 0.5 diyorum. Apply diyorum. Uygula diyorum ve Properties'ı kapatıyorum. Bu artık birebir şekilde, birebir şekilde değil de yarım değerde, yani tam ortada kalacak şekilde gelecek. Test block diyorum. Kapımı uzatıyorum. Görüyorsunuz. Flip komutum da tam ortada kaldı. Kapımı döndürdüğüm zaman herhangi bir sapma meydana gelmiyor. Görüyorsunuz. Birebir aynı şeklinin yerini muhafaza ederek kapımız yön değiştiriyor.
Close test block diyorum. Close test block dedikten sonra şimdi kasa kısmına buradaki parametreye uyguladığım şeyleri uygulayacağım. Komutları uygulayacağım. Kasa kısmının da genişlemesini sağlayacağım dolayısıyla. Bunun için parametre diyorum. Parametre kısmına giriyorum. Yeni bir parametre atamam lazım. Lineer diyorum. Kasayla pervazın iç kesiştiği noktaya ve hareketi olacak tarafa doğru bir parametre atıyorum. Hareket olmayacak taraftan hareket olacak tarafa doğru. Çünkü ben burada kasamı bu tarafa doğru, bu yöne doğru ben genişleteceğim. Bu yöne doğru genişletmeyeceğim. Dolayısıyla buradan başladım, burada bitirdim parametremi. Ve bu parametre üzerinde okları teke düşürmem lazım. Parametremi seçiyorum. Sağ klikliyorum. Grip Display kısmından 1 diyorum. Bakın okum teke düştü. Burada bir ünlem işaretim var. Benden hareket, action beklediğini söylüyor. Actions kısmına geliyorum. Yine stretch'i seçeceğim. Parametreyi soruyor. Parametreyi seçiyorum. Yönümü soruyor. Okun tam merkez noktasına klikliyorum. Benden bir çerçeve çizmemi istiyor. Geliyorum şöyle rahat rahat geniş bir taraftan böyle bir çerçeve çiziyorum. Bu çerçeveyi çizerken neye dikkat ediyorum? Kapının kasasını içine almamasına dikkat ediyorum. Bir de şu anda ne soruyor benden? Select Objects. Geliyorum. Yine aynı şekilde objeleri seçecek şekilde yine kapının kasasına denk gelmeyecek şekilde seçiyorum. Burada dikkat ederseniz wipeout'umu da seçiyorum. Çünkü kasam genişlediği zaman wipeout'umun da genişlemesi lazım ki örtüş alanı kapının kapladığı alanla aynı kalsın. Obje seçimim bitti benim şu anda. Enter'a basıyorum. Geliyorum. Test block diyorum. Test block'a geldiğim zaman kasamı istediğim kadar genişletebiliyorum. Fakat bu kasanın istediğim kadar genişlememesi lazım. Bu çirkin bir şey. Belli kademelerle genişlemesi lazım. Close test block diyorum. Burada parametremi seçiyorum. Parametremi seçtikten sonra üzerine sağ klikleyip Properties diyorum. Properties kısmını aşağıya doğru çekiyorum. Burada neyimiz vardı bizim? Value setimiz. List type none diyor. None'ı tıklıyorum. Bunu list haline getiriyorum. Kapımın kasasının genişliği neymiş? Şu genişlik 10 santimmiş. Ben onar onar büyümesini istiyorum bunun. Tıklıyorum üzerine. Yanındaki kutucuk, açılan kutucuğa tıklıyorum. Açılan menüden sırasıyla 20 Enter, 30 Enter, 40 Enter diyorum. Yani 40 santimlik bir duvara bile bu kapı kasasını oturtabiliyorum bu aşamada.
OK'ye bastım. Tabi bu değerleri birer birer yarımşar santim yarımşar santim bile girebiliyorum buraya. İstediğim gibi istediğim ölçülere girebilirim. OK'ye basıyorum. Görüyorsunuz tırnaklarım geldi. Burada ekranda silüet halinde gözüküyor. Properties penceresini kapattıktan sonra test block dersem eğer ben buna geliyorum. Kasamı istediğim kadar 40 santime kadar kademeli olarak genişletebiliyorum. Daha fazlasına gitmiyor görüyorsunuz. Şimdi benim buraya da bir flip atmam lazım ki kapım bu yönde de yön değiştirebilsin. Close test block diyorum. Parameters'a geliyorum. Flip diyorum. Flip parametresi kasanın tam orta noktasından bekleyip biraz bir hizalama alıyorum. Hizalamamı aldıktan sonra geliyorum. Burada hizalamamı alırken neye dikkat ediyorum? Kliklediğim yerlerin içerideki wipeout'un üzerinde olmamasına. Geliyorum yine dışarıda bir yere klikliyorum. Bakın flip state 2 parametresinin etiketi de geldi buraya. Onu da buraya bırakıyorum. Bu tarafa da bırakabilirdim. Fark etmez. Getirdim buraya bıraktım. Okum buraya geldi yerleşti. Bir ünlem işareti benden action istediğini belirtiyor. Actions'a geliyorum. Burada flip. Flip'e bastıktan sonra parametreyi soruyor bana. Parametre hangisi? Tabii ki flip state 2 parametresi. Objeleri soruyor. Komple komutlarıyla, wipeout'uyla, etiketleriyle hepsiyle birlikte kapımı seçiyorum. Enter'a basıyorum. Bu artık buraya geldi. Komutum da geldi. Bakın ünlem işaretim yok oldu. Test yapalım. Test yaptığım zaman kapıyı genişlettiğimde ya da yön değiştirmek istediğimde değiştiriyorum. Ama bakın kapımızın merkezi kayıyor. Bu şundan dolayı kapımı genişlettim ama flip'im hala burada duruyor. Halbuki bir move eklemeliyim ki ben buna. Kapıyı genişlettiğim zaman bu move benimle birlikte flip move etsin, ilerlesin. Close test block diyorum. Hemen geliyorum. Burada actions kısmından move'u seçiyorum. Parametreyi soruyor bana. Hangi parametreye göre? Distance 2 parametresi. Yönü soruyor. Oku işaret ediyorum. Objeyi soruyor. Flip state 2 parametresini seçiyorum. Çünkü objem bu.
Enter'a basıyorum. Bakın buraya move işaretim de geldi. Ama test ettiğim zaman göreceğim ki ben bu kasayı genişlettiğimde birebir gelecek. Halbuki yarım gelmesi lazım ki ortada kalsın. Close test block diyorum. Move'u aktif hale getiriyorum. Boşluğa bir yere sağ klikliyorum. Properties diyorum. Move'un properties'ini açıyor bana. Overrides kısmına, distance 1 kısmına tıklıyorum. Hesap makinesini tıklıyorum. 0.5 diyorum. Apply diyorum ve properties'i kapatıyorum. Şimdi test blok yaptığım zaman göreceğim ki ben bunu kapımı genişletiyorum. Flip action'ım tam ortada. Böylelikle kapımın aksında herhangi bir kayma olmuyor. Tıpkı bunda olduğu gibi. Bakın buradan da genişletiyorum kapımı. Hiçbir aksta kayma bir şey olmuyor. Olduğu yerde merkezde istediği gibi hareket ediyor ve genişliyor. Kademeli olarak genişleyebiliyor. Şimdi close test block diyorum. Ve burada bütün işlemlerim benim bitti. Fliplerimi koydum, komutlarımı koydum. Bütün blok üzerinde yapabileceğim her şeyi yaptım. Dolayısıyla close block editor diyebilirim artık. Diyorum ve bana soruyor. Değişiklikleri kaydedeyim mi? Tabii ki o kadar uğraştıktan sonra kaydet diyorum ve kaydediyor. E-enter dediğimde insert'tür bu. Kapımı, hazırladığım blokları buradan menüden görebiliriz. Kapımı seçiyorum. OK diyorum. Kapım geldi. Bırakmak istediğim yere bırakıyorum. Bana şimdi buradan değer gir diyor. 90 diyorum mesela burada. 90'a 210 ve K1 değil de B3 olsun. Bodrum katın 3. kapısı olsun. OK diyorum. Geldi B3 90'a 210. Şimdi ben bunun boyutunu 90 yapmam lazım. Çünkü burada yazıyı değiştirdim diye bu da değişmedi. Geliyorum. Bir kademe arttırdım mı, iki kademe arttırdım mı 90. Bakın 93 yazıyor merkezde. 93, 90'lık bir kapı haline geldi. Hepimize kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.